Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicileri. 3 soru 1 konu serisi asit baz dengesi soruları ile devam ediyor. O zaman hadi bakalım asit bazdan özetlediğimiz, seçtiğimiz, size özel yazdığımız, daha doğrusu seçtiğimiz değil, size özel yazdığım 3 soru ile bir konuyu özetlediğim sorularım nelermiş? Hadi gelin bakalım. 1. Oda koşullarında 6.3 gram HNO3 kullanılarak hazırlanan 10 litre çözelti hakkında verilen ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle arkadaşlar konumuz ister denge olsun, ister asit baz olsun, ister KÇÇ olsun, ister hız olsun. Bu konulardaki hesaplamaların tamamı neyle yapılıyor? Molarite ile. O yüzden KC, hız, asit baz, KÇÇ'de hemen hemen göreceğin bütün hesaplamalar molarite ile yapılacak. Önce molariteyi bulacaksın. Dengedeki KP hesaplamaları hariç orada basınçla yapılıyor bildiğiniz gibi. 6.3 gram 1 mol 63'ten 6.3 gramı 0,1 mol ediyor. Molarite eşittir 0,1 bölü 10'dan 10 üzeri eksi 2 molar HNO3 var. HNO3 bildiğiniz gibi kuvvetli bir asit. H ve NO3 olarak %100 iyonlaşıyor. Hocam nereden bileceğim kuvvetli asit olduğunu? Bileceksin işte 2-3 tane zayıf asit var. Onları ezberleyeceksin, bileceksin. Başka işlem sorusuysa soruda Ka, Kb yoksa kuvvetli asittir. Kuvvetli asitse %100 iyonlaşıyordur. Elinde 10 üzeri eksi 2 molar asit var. Unutma, bulduğun derişim buraya ait. Bu nasıl iyonlaşıyor? 1'e 1. 10 üzeri eksi 2 molar, 10 üzeri eksi 2 molar. O zaman elindeki hidrojen derişimi 10 üzeri eksi 2 molar. Bildiğiniz gibi pH hidrojen derişiminin logaritmasının alınmış hali. O yüzden pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 2'den pH değerimiz 2. Herhangi bir sıkıntı yok. Standart. Bu tip sorular çok soruluyor. Bu tip sorular çıkmış sorular arasında oldukça var. Bu nedenle bu tip çok zor olmayan ama konunun başlangıcını anlatan bir soruya yer verdim burada. Hadi devam edelim. 1. OH derişimi 10 üzeri eksi 12'dir. Ne diyorduk biz? 25 derecede, 25 derecede dikkat et oda koşullarında H çarpı OH 10 üzeri eksi 14. Bu değer K suya eşit. Suyun denge sabiti. Denge sabiti sıcaklıkla değiştiği için sıcaklığın değişmesi bunu da değiştirir. O yüzden oda koşullarında diye özellikle bastırıyorum. Ben hidrojen derişimini buldum 10 üzeri eksi 2. Hidrojen 10 üzeri eksi 2 ise çarpı OH eşittir 10 üzeri eksi 14'ten OH 10 üzeri eksi 12. Birinci bilgi cepte. İkinci bilgiye bakalım.
Su eklenerek hacmi 10 katına çıkarılırsa. Arkadaşlar bir asit çözeltisinde hidrojen olarak fark ettiğiniz gibi sadece asitten gelen hidrojeni alıyoruz. Dolayısıyla ne kadar su eklersen ekle hidrojenin molü değişmiyor bak. Molü değişmiyor. Hacim değiştiği için molarite değişir. Bizim kaç mol asidimiz vardı? 0,1 mol. Ne kadar su eklersen ekle yine 0,1 mol asidin olur. 6,3 gram bu değişmiyor ki. O zaman hacmi 10 katına çıkarırsan 10 litre değil 100 litre olur. O zaman molarite, mol sayım değişmedi. Bölü 100'den 10 üzeri eksi 3 molar olur. 10 üzeri eksi 3 molarda 10 üzeri eksi 3 molar iyonlaşacağı için pH değeri 3 olur. Doğru. Çözelti üzerine eşit hacimde pH değeri 1 olan HNO3 eklenirse pH 3 olur. pH'i 2'ye pH'i 1 eklersek pH 3 olmaz. Öncelikle burada anlaşalım. İki çözeltiyi karıştırdığında pH değeri bu ikisinin arasında kimin hacmi çoksa ona daha yakın olur. Yani 1 ile 3'ü karıştırırsan 1 ile 3 arasında bir yerde olur. Ancak hacmi daha çok derken hani 1 ile 3'ü eşit hacimde karıştırdım. Tam 2 olmaz. Kaç olur? Nasıl hesaplarız? Hadi bakalım o zaman. Şimdi arkadaşlar şu pembeyle yazdığımı siliyorum. Hani pembeyle yazdığım su eklediğim zamandı. Bunu sildim. Elimde 10 üzeri eksi 1 mol asit var değil mi? Bunun üzerine pH'i 1 olan HNO3 çözeltisi ekliyoruz. Eşit hacimde yani 10 litre ekliyorum. Tatlım pH'in 1 ise hidrojenin derişimi 10 üzeri eksi 1 molar değil mi? Molarite eşittir mol bölü hacimden 10 litre. 10 çarpı 10 üzeri eksi 1'den sen 1 mol asit ekledin. 0,1 mol de vardı. O zaman şu an elindeki asidin mol sayısı 1,1 oldu mu? Bak molariteyi hesaplayacağım. Çünkü pH molariteden hesaplanır. 1,1 mol asidin var. 10 litre 10 litreye karıştırdığın 20 litre. O zaman 1,1 bölü 20 0,55 molar olur. Bunun logaritmasını alman gerekir pH için. O da doğal olarak tam çıkmaz ki zaten 3 çıkmayacağını işlemsiz de söylemiştik. Cevap B. Çok zor bir soru değil. Soru asit bazın temelini anlatıyor. Asit bazın başlangıcını, girişini anlatıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok değil mi? Anlaştık. pH nedir? POH nedir? H çarpı OH 10 üzeri eksi 14'e eşitlenir. Burada bir sıkıntı yok. Devam edelim. İkinci olarak arkadaşlar asit bazda sık sorulan şeylerden biri de zayıf asit bazlar. Hemen bakalım. 0,1 molar HA ile hazırlanan 100 mililitrenin pH değeri 3'tür. Hemen bak HA'yı yazdım. İyonlaştırdım. H ve A olarak iyonlaştı. HA'nın derişimi 0,1 molarmış. Bak çok önemli. Neyi ne yazdığını, neyi nereye yazdığını, neyin ne olduğunu bilmen çok önemli. Şunun tamamı 0,1 molarmış. Ama soru diyor ki pH değeri 3'tür. Ne demek pH değeri 3'tür? Hidrojeni 10 üzeri eksi 3 molardır. Çünkü pH hidrojenin derişimiyle hesaplanır. Bu 10 üzeri eksi 3 ise bu da 10 üzeri eksi 3. Girenin tamamı iyonlaşmamış. Ben biliyorum ki girenin tamamı iyonlaşmamışsa bu asit zayıf bir asittir. Hemen denge kurdum.
Denge kurduysam gireni ürüne, ürüne girene zaten direkt yazamam. Burası 0,1, burası 10 üzeri eksi 3 olarak kalır. Ama ben bunları kullanarak Ka'yı bulabilirim. 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 10 üzeri eksi 1'den 10 üzeri eksi 6 bölü 10 üzeri eksi 1 Ka 10 üzeri eksi 5 olur. Bildiğiniz gibi bu denge bir çözelti çözelti dengesi. Şu HA moleküler çözünen, H ve A da iyonik çözünen madde. Molekülle iyonik de çözünen olsa ikisi de çözelti ve çözelti denge sabitine alındığı için ürün bölü giren de çözeltileri alarak yazdım. Tamam mı? Cepte mi? Cepte, tamam. 10 üzeri eksi 5 dedik Ka. Ka 10 üzeri eksi 5'tir. Tamam. 1. 1 tamam. Birinci bilgi cepte. Hemen devam ediyoruz. 2. 10 üzeri eksi 3 molar HA çözeltisinin pH değeri 4 olur. Eğer HA 10 üzeri eksi 3 molar olsaydı X'e X iyonlaşacaktı. Ama derişimin değişmesi Ka'yı değiştirmediği için Ka yine 10 üzeri eksi 5 kalacaktı. Dolayısıyla X çarpı X bölü 10 üzeri eksi 3 eşittir 10 üzeri eksi 5'ten X kare 10 üzeri eksi 8, X 10 üzeri eksi 4, pH değeri 4. Burada tamam mıyız? Anlaştık mı? Ka'yı buldum. Sonra B şıkkında yerine yazdım. Ka sadece sıcaklıkla değişir. Neden? Çünkü Ka bir denge sabiti. Adı Ka da olsa denge sabiti ve sadece sıcaklıkla değişiyor. Ka, KB, KC, KP, KÇÇ hepsi sadece sıcaklıkla değişiyor. Sadece hız sabiti sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyiyle değişiyor. C'ye bakalım, çözelti %1 iyonlaşır. Çözelti dediği tabii ki baştaki çözelti, bana B şıkkını soracak hali yok. Baştaki çözelti 0,1 molarda 10 üzeri eksi 3 iyonlaşıyor. Peki o zaman yüzde kaç iyonlaşıyor dediğimde 3, 2, 1, 0, %1 iyonlaşıyor. Evet, onu da bulduk. D çok önemli. D çok önemli. Eşit derişim ve hacimde HCl ile HA eşit miktarda bazı nötrleştirir. Bakın bu en çok karıştırdığınız madde. En çok karıştırdığınız yer burası. Hemen söylüyorum bakın, bir asit ve baz eşit derişimde ise, hemen şunu bir seçip sileyim değil mi? Asit ve baz demeyeyim, yanlış oldu. Kuvvetli asitle zayıf asit. Şimdi HA bir zayıf asit. H ve A diye denge kuruyor. HCl bir kuvvetli asit, H ve Cl diye iyonlaşıyor. HA'dan elinde ne var elinde? 0,1 molar var ama 10 üzeri eksi 3'ü 10 üzeri eksi 3 iyonlaştı. Eşit derişim ve hacimde yani 0,1 molar HCl 0,1'e 0,1 iyonlaştı. Bu kuvvetli, bu zayıf. HCl'nin kuvvetli olduğunu bileceksin bilmen gereken seçeneklerde. Hocam bu kuvvetli, bu zayıf nasıl eşit miktarda bazı nötrleştirir? Nasıl doğru diyorsunuz bize? Arkadaşlar pratik bilgi şu. Tepkimeye HA'nın kendisi gidiyor. İyonları girmiyor. Böyle düşüneceksin. Böyle olmuyor ama böyle düşüneceksin. Hocam iyonları giriyordu hani nötrleşmede öyle demiştik.
Tamam, iyonları girsin. Şimdi sen bu hidrojenin 10 üzeri eksi 3'ünü tepkimeye soktun mu? Bu azaldığı için bu denge sağa kayıp ortama bir daha hidrojen verecek mi? Ortamda yine hidrojen var. Yeni oluşan hidrojeni de harcadın. Bu yine verdi. Sen oluşanı harcadın, bu yine verdi. Bu nereye kadar gidecek? Bu bitene kadar. O zaman tepkimeye neresi giriyor? Buradaki 0,1 moların tamamı giriyor arkadaşım. Bu 0,1 molar 100 mililitre ile bu 0,1 molar 100 mililitre eşit miktarda bazı nötrleştirir. Kuvvetli asitle zayıf asidin molaritesi, hacmi ve tesir değerliği, yani hidrojen sayısı eşitse eşit miktarda bazla nötrleşir. Ancak çok dikkat et. Birinde zayıf asit kuvvetli baz nötrleşmesi olduğu için tam nötrleşme olduğu anda pH 7'den büyüktür. Çünkü oluşan tuz baziktir. Diğerinde kuvvetli asit kuvvetli baz nötrleşmesi olduğu için tam nötrleşmede pH 7'dir. Hocam nasıl? Tam nötrleşme diyorsunuz. pH 7'nin üstünde diyorsunuz. Arkadaşım tam nötrleşme asit ve bazın tamamen bitmesi demek. Tamamen bitmesi ortamın nötr olması demek değil. Sen 0,1 molar 100 mililitre HA ile 0,1 molar 100 mililitre NaOH'ı alıp tepkimeye sokarsan artansız tepkimeye girer. Dolayısıyla tam nötrleşmiş olur ama NaOH kuvvetli baz. HA zayıf asit olduğu için ortamın pH 7 olmaz. Bu. İkisi de bitiyorsa, artansız tepkimeye giriyorsa tam nötrleşiyor. Artansız tepkimeye girmesi için neye bakıyorsun? Çözülmüş olan HA'nın molüne bakıyorsun. Senin için. İyonlaşıp iyonlaşmaması önemli değil. İyonlaşıp iyonlaşmaması ne de önemli? pH'te önemli. Anlaştık değil mi? Bu da cepte. Bu konu hakkında videom var arkadaşlar. Eğer anlamadıysanız dikkat videolarından bu konuya bakabilirsiniz. Cevabımız E'ymiş o zaman, bakalım. pH'i 5 olan 10 üzeri eksi 5 molar HB çözeltisi HA'dan daha zayıf asittir. Hocam tabii ki pH'i 5 olan daha zayıf asittir. Doğru. Nasıl? Yanlış çıkmadı. Acaba yine mi sizi sazanladım? Acaba öyle mi yaptım? Hadi bakalım. Şimdi bana HB hakkında ne diyor E şıkkı? Diyor ki pH'i 5, yani hidrojeni 10 üzeri eksi 5. Peki derişimim kaçmış? O da 10 üzeri eksi 5. Ne kadar iyonlaştı? %100. Benim ne kadarım iyonlaşıyordu? %1. O zaman E şıkkı yanlış. HB kuvvetli asit. HA zayıf asit. HB %100 iyonlaşıyor. Ha, o zaman bir bilgi daha. Tek başına pH kuvvetlilik zayıflığı göstermez. Kuvvetlilik zayıflığı bilmek için yüzde kaç iyonlaşıyor bunu bileceksin. %100'e ne kadar yakın iyonlaşıyorsa o kadar kuvvetli. %100 iyonlaşıyorsa kuvvetli.
Biri %20, biri %10 iyonlaşıyorsa ikisi de zayıf ama %20 daha kuvvetli diyeceksin. Burada HB %100 iyonlaşıyor. Kuvvetli asit, HA zayıf asit. pH'e bakıp değerlendirmiyorsun. Ha, soru bana deseydi ki 3 tane asit çözeltim var. Bak 3 tane asit çözeltim var. HA, HB, HC. Bu da 0,1 molar, bu da 0,1 molar, bu da 0,1 molar. pH 2, pH 3, pH 4. Hatta molaritesini de vermeseydi. Hiç bilmiyorum. Sadece eşit derişim deseydi. Bak eşit derişimde 3 asit varsa pH en büyük olan en zayıftır, en küçük olan en kuvvetlidir. Böyle bir soruda kuvvetliyi HA büyük, HB büyük, HC diyebilirsin. Neden? Eşit derişim almışsın ama HA ortama daha fazla hidrojen vermiş. Yani daha çok iyonlaştığı asit değil, açık değil mi? Anlaştık değil mi? Ama bakın eşit derişimde aldım. HA'nın pH'inin 2 olması HA'nın kuvvetli olduğunu göstermez. Başlangıç derişimini bilmiyorsun. Başlangıç derişimini bilmeden kimin zayıf kimin kuvvetli olduğunu bilemezsin. HB, HC kesin zayıf bak. Kesin zayıf. Çünkü başlangıç derişimi eşit. HB'nin %100 iyonlaşma ihtimali var mı sence? HA %100 iyonlaşıyorsa derişimi 10 üzeri eksi 2. O zaman hepsi 10 üzeri eksi 2. HB 10 üzeri eksi 2 girip 10 üzeri eksi 3 iyonlaşmış. %10 iyonlaşmış. HB, HC kesin zayıf. HA kuvvetli olabilir sadece. Kuvvetli ile daha kuvvetliyi karıştırmayalım. Kuvvetli %100 iyonlaşan. Daha kuvvetli diğerine göre çok iyonlaşan. Biri göreceli. Birinin net bir tanımı var. Dolayısıyla eşit derişimli asitlerde tesir değerliği de eşitse pH en büyük olan en zayıf, en küçük olan en kuvvetlidir. Ancak pH en küçük olan kesin kuvvetlidir diyemem. Derişimlerini bilmiyorsam pH'i küçük olan kuvvetli, büyük olan zayıf diyemem. Bak büyük olan kuvvetli, küçük olan zayıf da çıkabiliyor. Bilgiler cepte mi? Devam ediyoruz. Arkadaşlar asit baz konusunda sık sorulan şeylerden biri de titrasyon. Yani asit baz nötrleşmesi. Şöyle bir grafiği inceleyelim. Başlangıçta pH 2'ymiş. Başlangıçta pH 2 olduğuna göre başlangıçta elimizde 10 üzeri eksi 2 molar asit var. 120 mililitre tek değerlikli A çözeltisi. Bu 120 mililitreymiş. Bu A çözeltisi. B çözeltisiyle titre ediyorum. Eklenen B çözeltisi. Bak bu grafikte bakacağın ilk nokta başlangıç noktası. Çünkü hiç madde eklemeden önceki pH'ini verir. Yani ilk çözeltin hakkında sana ipucu verir. Bu grafikte bakacağın ikinci nokta pH'in 7 olduğu nokta. Çünkü pH'in 7 olması için hidrojenin molünün OH'e eşit olması lazım. Bak hidrojenin molünü buradan buluyorum.
10 üzeri eksi 2 molar 0,12 litre tek değerlikte olduğunu söylüyor. Eşittir OH'ın molü, bazın molaritesini bilmiyorum. Ancak pH'in 7 olması için 0,1 litre baz eklemişim. O zaman buradan bazın molaritesi 0,1 şunu 10 üzeri eksi 2'yi 10 üzeri eksi 1 yapar. 10 üzeri eksi 1 yaparsa 0,012 molar olur. Bazın molaritesi, işte birini doğruladık. Tamam mı? Anlaştık mı? İkinci doğruladığımız seçenek nerede? Şurada. A çözeltisinin derişimi 0,01'dir. Bakın şuradan, yani başlangıç pH'ından doğruladık. Doğru. A kuvvetli asit, B kuvvetli bazdır. Çünkü tam nötrleşmede pH 7 olmuş. Biri zayıf olsa tam nötrleşmede pH 7 olmuyordu, hatırla. Tam nötrleşiyor. İkisi de bitiyor. Ancak pH 7 olmuyor. Neden pH 7 olmuyor? Çünkü asidik tuz veya bazik tuz oluşuyor. Bu da tamam. Çözelti hacmi 150 mililitre olduğunda turnusol kağıdını maviye çevirir. Dur bakalım. Çözelti hacmini karıştırıyorsun. Çözelti hacmini karıştırma. Senin 120 mililitren daha vardı zaten. Çözelti hacminin 150 olması senin 30 mililitre eklemen demek. Eğer 30 mililitre eklersen daha nötrleşme olmamıştır. Daha ortam halen asidiktir. Halen turnusolü kırmızıya çeviriyorsundur. Uyanık ol. Eklediğin baz hacmi 150 olduğunda ortam bazik. Çözelti hacminin 150 olması için 120'ye 30 eklemen lazım. Anlaştık değil mi? E hocam V'yi nasıl bulacağız? Basit. V'de baz fazla değil mi? Bir kuvvetli asit kuvvetli baz derişiminde, kuvvetli asit kuvvetli baz nötrleşmesinde. Baz fazlaysa fazla olan bazı elindeki OH'ın derişimi eksi elindeki H'ın derişimi bölü toplam hacimle bulursun. OH'ın derişimi 10 üzeri eksi 3 molarmış V eklediğinde. PH 11 ya. PH 11 ise POH 3. POH 3 ise OH 10 üzeri eksi 3 eşittir. OH'ın derişimi, bak OH'ın hacmini şu şey molaritesini şuradan buldum 0,012 çarpı V eksi asidin bak şurada 10 üzeri eksi 2 çarpı 0,12 bölü toplam hacim 0,12 artı V. Ne yaptık? 0,012 V bizim bazımızın molaritesiyle hacmini çarpıp OH'ın molünü bulduk. 10 üzeri eksi 2 çarpı 0,12 şuradan asidin molaritesiyle hacmini çarpıp hidrojenin molaritesini molünü bulduk. OH'ın molünden hidrojenin molünü çıkarıp toplam hacme bölersen de OH'ın molaritesini bulmuş olursun. Her iki tarafı binle çarparsak paylarını, tabii ki paylarını binle çarpıyoruz. Binle çarptık diye paydasında falan çarpmaya çalışma. 0,12 artı V eşittir. Şunu binle çarptık 10, 100, 1000. 12V eksi 10, 100, 1000, 1.2. 1.2 bu tarafa artı gelir. 1.32 eşittir 11V. 11V eşittir 1.32'den V eşittir 1.32 bölü 11.
O da karşımıza 120 mililitre olarak çıkar. Yani V değeri 120'dir. Umarım anlaşılmıştır. Ne yaptık? Başlangıç noktasına dikkat ettik. Başlangıç noktası bizim saf asidimizin veya bazda başlamışsan saf bazın derişimini veriyor. pH'in 7 olduğu noktada hidrojeni OH'a eşitledin. Bunu verdi. pH 11 iken pOH 3'tü. OH'ın derişimini bulmak için büyükten küçüğü çıkarıp toplam hacme böldük. Anlaştık mı? Peki o zaman sıradaki soru osym bu yıl ne soracak? Hadi bakalım 2021 AYT'de osym bize ne sorar? Arkadaşlar 2021 AYT'de osym bize standart bir asit baz sorusu sorar. Ancak bunu azıcık logaritmadan sorulayabilir çünkü MEB'in kitabında bu tip sorular var. 004400 HCl, bak asitle bazı karıştırdın. Hidrojenin molünü buluyorsun. 004 çarpı 04 1, 2, 3, 16, 10 üzeri eksi 3. OH'ın molünü buluyorsun. 002 çarpı 1.2 1, 2, 3, 36 çarpı 10 üzeri eksi 3 OH büyük. O zaman OH'tan hidrojeni çıkarıp toplam hacme böleceğiz. Büyükten küçüğü çıkarıp toplam hacme bölüyorsun. Bu sana büyükten ne kadar arttığını veriyor. 36 10 üzeri eksi 3 eksi 16 10 üzeri eksi 3 bölü 400 1200 daha 1601.6. 36'dan 16 çıkarsa 20 10 üzeri eksi 3 bölü 16 10 üzeri eksi 1 dersem 4 ile sadeleşir 5, 4 ile sadeleşir 4, 5 bölü 4 1,25 mi çıkıyor buradan? Bir hata mı yaptık ya? Tabii ki hata yaptık. Hiç uyarmıyorsunuz bakın, hiç uyarmıyorsunuz. Şurada 2 çarpı 12 36 mı eder hocam? 24 eder demiyorsunuz. Vallahi ya. Şurayı da 24 yaparsak o zaman ne oldu? 24'ten 16 çıktı. 8 10 üzeri eksi 3 bölü 16 10 üzeri eksi 1. 8 bölü 16 1 bölü 2. 10 üzeri eksi 2 yani 5 10 üzeri eksi 3. Bu ne derişimimiz? OH derişimimiz. Bunun logaritmasını alırsak POH'ı verir. POH lütfen dikkat edin, azıcık logaritma bilgisi içerir. 5 10 üzeri eksi 3. Hemen kalem değiştiriyorum. Bildiğiniz gibi logaritma çarpmanın dışına toplama olarak geçiyor. Eksi logaritma 5 artı eksi logaritma 10 üzeri eksi 3. Log 5 0,7 ise bu eksi 0,7 artı 3. O zaman POH buradan 2,3 olarak geçiyor. pH da 11,7 olarak karşımıza çıkıyor.
Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntı? Asit bazı da tam olarak anladık. 3 soru ile konuyu baştan sona özetledik. Umarım olmuştur. Bir sıkıntı varsa yorumlara yazın. Görüşlerinizi yorumlara bildirin. Son bir videoyla 3 soru 1 konu KÇÇ ile 11'i bitireceğiz. Sonra 12 videolarımız gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.